Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in Alaçatı tatilinden yepyeni görüntüler getirdik. Ablası ve eniştesiyle birlikte e, güzel bir tatil yapan güzeller güzeli oyuncumuz tatilden sık sık yepyeni paylaşımlar yayınlamaya devam ediyor. İşte sizler için Hande Erçel'in dün akşamki e, tatil görüntülerini bir araya topladım ve yayınlıyorum. Gamze Erçel ve eşi Caner Yıldırım'la birlikte tatildeler ve tatilden gün içerisinde sık sık yepyeni fotoğraflar, yepyeni e, videolar paylaşılıyor. Tabii ben de hepsini anında sizlere iletiyorum. Umarım ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Eğer bu tarz paylaşımları devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.